Kasayı kapat ulan!
Peki.
Taş amcalar nerede?
Kimse kıpırdamasın. Bu bir soygundur. En ufak bir hareket yapan ölür. Tamam, gidelim çabuk.
Geldim ulan! Ulan, ulan sizi gidi! Ulan! Allah ya! Ulan paralara niye bakmıyorsun? Ben haydutlarla meşgul olayım! Kaçmayın ulan korkak herifler! Kaçmayın! Yürü tak!
Ne oldu?
Ne oluyor böyle? Dur bakalım, anlarız şimdi.
Vazifeni yap Şerif, çavuşun Şakkar hepimizi öldürecek.
Teksas'ta haydut nesli tükeniyor. Yazıktır, ayıptır Şerif.
Çavuşun Şakkar hakkın yok haydutları öldürmeye.
Banka mı soyuydu, görmüyor musun be?
Onlar gariban Şakkar nasıl geçinirler sonra?
Çekil ulan burnuma kan kokuyor!
Bu herifi at buradan Şerif. Buraya geldi geleli ne rahat bir adam öldürebildik, ne de banka soyduk. Teksas'ın şerefini düşün Şerif.
Doğru söylüyor. Ayıptır Şerif ya, yazık.
Hakları var yahu.
Dünyaya rezil oluyoruz Şakkar. 2 aydır banka soymadım diye 5 yaşındaki çocuğum yüzüme bakmıyor.
Gözlerimi yaşarttın ulan havyan yavrusu! Peki müsaade ettim. Ayda bir kere banka soyabilirsiniz.